Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Seagate'in altı terabaytlık taşınabilir kocaman bir hard diskini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ürünün fiyatı şu an itibariyle, bu ürünü aldığım itibariyle bin kırk dokuz civarlarında, yani bin T L civarlarında arkadaşlar. dokuz yüz kırk dokuz o civarlarda, ben internetten de araştırdım. Ben bunu Teknosa'dan aldım. Sizlerle beraber bunu inceleyeceğiz. Benim sürekli bir depolama problemim vardı arkadaşlar. Hard disk bana dayanmıyordu. Hard diskleri dedim parça parça almaktansa böyle tam alırız dedik. Ve bugün inceleyeceğiz. Açmadan önce paketini arkadaşlar şöyle şuradan Backup Plus Hub yazıyor. Arkasında diller var ama Türkçe dilinde bir yazı yazmamışlar. O dikkatimi çekti. Burada diyor Connect with Computers. Tüm bilgisayarlarla uyumlu arkadaşlar. Ve Adobe Creative Cloud'un fotoğraf planından iki aylık üyelik var arkadaşlar. Bu üyeliği de kullanabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim size. Görmüş olduğunuz üzere. Ürünümüz böyle, iki yılda garantisi var. Olmazsa olmaz. Ben bunu şöyle açacağım da bu ne biçim açılmıyor. Arkadaşlar bu arada Webmantv kanalına abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel eğitim videoları ve kutu açılımlarını bu kanalda sizlere kendi çapımda paylaşmaya çalışıyorum. Beğenirseniz abone olun. Ben bunu açamadım yalnız. Gıcık oldum. Şu kalemle girmeye çalışacağım şuradan. Allah. Anam anam. Naylonunu sağlam yapmışlar. Seagate. Eyvallah kardeş. Sağ olasın. Şöyle açalım arkadaşlar. A S M R videosu gibi. Bakın bakın bakın. Allah Allah. Şöyle bak, sesi duyuyor musun? Evet. Paketini açtım. Bunu şöyle aşka, arkaya atabiliriz arkadaşlar. Seagate'in böyle. Ya şu güneş ters geliyor bana ya. Şu güneşi ben bir kapatayım. Arkadaşlar geldim. Şuradan güneş vuruyordu ve çekim kalitesini bozuyordu. Onun farkına vardım. Burada bir garanti belgemiz var. Garanti belgesini çıkarıyoruz. Bakıyoruz ne diyor efendim. Garanti belgesi falandır filandır. Burada garanti şartları yazıyor arkadaşlar. Şöyle iki tane kağıt. Burada yırtılmamış bir etiketimiz var. Bu etiketi şöyle şuradan açmaya çalışacağım. Kutu açılımını önce yapacağım. Sonra inceleyeceğim. Bakalım ürün hakkında yorumlarımı sizlere sunacağım. Sizleri bu videoyu izlediğiniz için ne diyorum? Kanalıma davet ediyorum. Diğer videolara da bakın kanalda. Birbirinden güzel videoları. Arkadaşlar açamadık ama ben burayı şöyle açarım. Şöyle açtım abicim. Hazır mısınız? Böyle hard diski ilk defa kullanıyorum. Daha önce bakın şu tarz hard disklerden kullandığım, bunlardan kullanmışlığım var. Ama böyle bir hard diski ilk defa kullanacağım. O yüzden bu da benim için bir deneyim olacak arkadaşlar. Şöyle açıyoruz efendim. Bunlar nedir?
Hmm. Arkadaşlar şöyle sağlam yumurta kolilerinin köpüklerinden olur yani. Onlardan çıktı. Bunlarla sağlamlaştırmışlar kutuyu. Gerçekten güzel. Şöyle hard diskimiz çıktı. Oo, bayağı bir ağırımsı bir ürün arkadaşlar. Tam ağır değil bak, ağırımsı. Anladın? <laughs> Bir tane daha köpük çıkıyor içinden. Bunu da çıkardım. Gerçekten çok sağlam yapmışlar. İçinde bir kutular falan var. Diyor Adobe Creative Cloud Photography Plan. Arkadaşlar burada nasıl alınacağıyla alakalı bilgi var. Bu Creative Cloud hesabının Backup Plus Hub falandır filandır. Arkadaşlar bu arada bu hard diskle taşınabilir H D D ile ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz ve çoklu cihazlarınızdan aynı anda veri aktarımı yapabiliyorsunuz. İki tane çıkışı var. Bu çıkışları sizlere yakından göstereceğim arkadaşlar. U S B üç sıfır iki sıfır hepsi geçerli. Hepsi oluyor arkadaşlar. Bu açıdan güzel. Burada Türkçe bir destek var mı diye bakıyorum metne ama şu anlık göremiyorum. Evet, Türkçe bir metin koymamışlar. Niye koymadınız ben de bilmiyorum ama Türkçe metin koysaydınız buraya iyi olurdu diyorum. Seagate güzel bir ürün yapmışsın ama niye böyle bir şey yaptın anlamadım. Yazılımıdır falandır, driver onlar anlatıyor arkadaşlar. Efendim hard diske bakacağız. Hard diskimiz burada duruyor bizim. Onu bekletelim bakalım. Siz de şöyle videoyu sonuna kadar bir izleyin ki bilgi sahibi olun. Eğer işinize yaradıysa video, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz katıl butonunu da yakında açacağım. Katıl butonundan da destek olmak isterseniz katıl butonundan bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle abicim böyle bir kutu çıktı, görüyor musun? Bunu açıyoruz. Şöyle üstten bakın şöyle arkadaşlar. Demişsiniz kutuları daha yakından aç falandır filandır. Ben de masaya doğru böyle ayarladım. Burada benim yüzümün görülmesinin pek önemi yok. Sonuçta burada bir eğitim videosu yapmıyorum arkadaşlar. Bir kutu açılım videosu, inceleme ve ürün hakkında yorumlarımı sizlere belirtiyorum. Bu yüzden bu videolar böyle olsun diyorum. Şöyle bir jelatinden böyle bir kablo çıktı. Kablonun kalitesi itibariyle görüyorsunuz zaten uzunluğunu. Şöyle arkadaşlar. Hard diskimizin kablosu veri aktarım kablolarından bir tanesi. U S B üç sıfırla geliyor. Böyle güzel kaliteli bir kablo arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Burada bir güç kablosu görünüyor anladığım üzere. Şuradan açıyorum abicim. Cırt cırtını açtım. Burada bir veri şey, aman ne verisi ya. Verilerde kaldık arkadaşlar. Bu veri depolama alanı olduğu için videoda bu şey ya, adaptör. Ama değişik bir adaptör. Ben laptop adaptörlerinin hani şeyler oluyor ya.
Kutular oluyor. Onlar gibi bir kutu var. Onun ağırlığında yani. Ve şöyle bir konnektör var. Bu konnektörü şuraya takıyoruz. Bakın sürgülü bir sistem yapmış adamlar. Sürgülü sisteme şöyle takıyorsunuz bakın. Aman yarabbi. Şuraya basın. Bir dakika. Bir dakika. Hızlıca kaydırmamız lazım. Niye olmadı bu? Olacak. Olacak. Biz bunu yapacağız. Abicim. Bir dakika. Bunu şöyle basmamız lazım bizim. Arkadaşlar bunun bir kilidi var gibi ya. Aa, niye böyle oldu? Arkadaşlar inşallah bir teknik hata yoktur. Hızlı mı basacağım bilmiyorum ama bu prizlerden daha önce kullanmadım. Ula oğlum ne oldu buna ya? Ha bakın arkadaşlar, videoda tecrübe edindik. Bunu böyle buraya koyup da basmaya çalışmayın, kırarsınız. Ben az önce yapmış olduğum gibi bir hataya düşmeyin. Bakın adamlar buraya böyle bir çıkıntı koymuş. Çıkıntıları görüyorsunuz. Bu çıkıntıyı şuradaki girintilere oturtun. Bak bak şöyle gördün mü? Bak girdi. İttirdin, tamamdır. Burada push button var. Bu push button'a bastın mı da şöyle rahat bir şekilde çıkarın abi. Sök tak, sökülür takılır. Bu şekilde arkadaşlar prizimizi oluşturduk. Adaptörümüze bir modifikasyon yaptık ve bu şekilde geliştirdik. Şarj kablosunu açalım bakalım. Şarj kablosu diyorum, pardon. Bu adaptör. Şarj olacak bir ürün değil bu. Şöyle bunu da iyi sarmışsınız ha. Bu ürünü paketleyen abi, abla, her kimse. Vallahi helal olsun adamlara. Çok iyi bir sarma taktiğiyle yapmışsın. Kablomuz şöyle. Hmm, kablomuz güzel mi? İyi iyi. Hard diski ben zaten yere koyarım büyük ihtimal. Masanın üstüne koymam arkadaşlar. Yere koyarım. Bunu da adaptörü de prize takarım. Bunu da hard diske bağlarım ve kullanırım. Kablosunun kalitesi şuraları ince, adaptörü sağlam, kaliteli güzel bir adaptör. Efendim burada bir şey daha var. Buradan bir şey daha çıkıyor böyle. Abi kutu yumurtlayan tavuk gibi. Maşallah her yerinden bir şey çıkıyor. Farklı ülkeler için, farklı prizler için farklı standartlar sunuyor bize. Böyle bir priz modern evlerde, yeni evlerde bu prizlerden bulunabilir. Onu da düşünmüşler. Bunlar yapmaları güzel. Farklı farklı kablolar aldırtmamışlar bize. Bunlar da iş görür ama ben bunu kullanmayacağım. O yüzden şöyle paketine koyuyorum. Çünkü bu benim işime yaramaz. Bizim burada öyle bir priz yok arkadaşlar. Biz öyle bir priz kullanmıyoruz. Zaten diyor U K diyor. U K. Evet, bu Avrupa, bu U K ülkeleri için. Şimdi efendim sıra geldi beklenen o hard diski açmaya. O cızırtıya bak, cızırtıya.
Diyorsunuz bu kadar para verilir mi? Depolama için verilir başkan. Yapacak bir şey yok. Hard diskimizi şöyle çıkardık arkadaşlar. Böyle metalimsi bir yüzeyi var. Metalden yapılmış zaten. Dışında jelatin de var. Evet, dışında jelatin de var. Şöyle burası arka tarafı oluyor. Bu tarafında delikli yerler var. Arkasında da delikli yerler var. Arkasında veri aktarma kablolarından ana kablo var. Bilgisayara bağlamanız için gerekli olan kablo yeri. Şimdi o kabloyu ben sizin için bir bağlayacağım arkadaşlar. U S B üç sıfır ve buraya ana kablo yeri var. Bakın bunu şuraya şöyle takacaksınız. Şöyle bakın. Görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz üzere taktım. Kabloyu buraya taktım. Güç kablosunun da şu ucunu alıyorsunuz. Burada alt bölüme takıyorsunuz ve kurulumu tamamdır. Bunu bilgisayarınıza takabilirsiniz. Güç kablosunu da prize takabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayara bakın buradan kullanıyorsunuz. Başka U S B kablolar ile telefonunuzu buradan çıkan buradaki çıkışları kullanarak iki tane çıkış var, bakın yazıyor zaten. Burada gösteriyor. Kullanma kılavuzunda da olduğu gibi bu çıkışlardan şarj edebilirsiniz telefonunuzu veyahut da istediğiniz cihazdan veri aktarımını hard diskinize yapabilirsiniz. Anlık olarak iki çıkış sunması gerçekten güzel. Boyutu da güzel. Kutunun büyük olduğuna bakmayın. Kutu böyle, ürün böyle. İçinden çıkan malzemeler de böyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Seagate'in altı gigabaytlık terabaytlık pardon gigabyte ne oğlum, altı gigabayt harddisk mi olur? Kafa gitti arkadaşlar, bizim kafa gitti. altı terabaytlık bu hard diskini inceledik. Şöyle bir küçük resim için fotoğraf çekilelim. Abicim şöyle bir poz verelim. İyi mi lan pozumuz? Dur bakalım. Evet. İyi iyi. Arkadaşlar işte böyle bir ürün incelemesiydi. Umarım beğenmişsinizdir, işinize yaramıştır. Ve bu ürün hakkında sizlere bilgi verebilmişimdir. Bu ürün hakkında deneyimlerimi ve görüşlerimi sizlere anlattım. Ve bir tecrübe edindik ki bu prizleri takarken kuralları bakacaksınız. Ya kullanma kılavuzunda falan yazmıyor zaten, o yüzden yani benim yapabileceğim bir şey yoktu arkadaşlar. Ürün böyleydi. Ürün hakkında detaylı bilgiye ürünün kendi resmi sitesinden erişebilirsiniz. Ben sadece bir kutu açılımı ve ürün hakkında yorumlarımı sizlerle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım abone olmuşsunuzdur ve bildirimlerinizi açmışsınızdır. Instagram Akif Orhan iki bin bir hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Webman T V ile kalın. Haydi bayım, görüşürüz. Bay bay.